Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Fazlın hikmetini bilir misin insanoğlu? Fazlın. Fazıl ne Talat abi? Fazlın hikmetini bilir misin insanoğlu dedim.
Fazıl şöyle, fazilet diye bir nur var. Kalplere geldiği zaman hastalıklar şeye dönüşüyor, faziletlere dönüşüyor kalpte.
Fazlın hikmetini bilir misin dediler. İlk defa duydum fazıl kelimesini. Yani bilmiyorum.
Rahmet gelirken, rahmet nuru gelirken fazıl nuru da ikisi birden geliyor. Aynı kitap gibi böyle çifter çifter.
Devam edeyim. Öyle bir akış geldi, kısa bir akış. Size sormamı istediler. Sanki böyle Fazlın hikmetini bilir misin dediler. Evet, şimdi devam edeyim. Onlara da ki Eda, Fazlın hikmetini bilirler mi ki? Yoksa onlar Fazlın hikmetini bilip de unutanlardan mı olmuş? Bilginin, ilmin, hikmetin, faziletin nereden geldiğini unutanlar mı var aranızda? Özellikle görüyoruz ki aranızdan birçok kişide sorgulamalar, vesveseler başlamış. Bunu özellikle tekrar tekrar söylemeye başladık değil mi? Sizlerden ricamız artık sınavların arttığı, sizlerin özellikle sınandığınız, zorluklarla sınanacağınız ve özellikle kendinizi tam anlamıyla teslim edip etmediğinizi anlamanız için gereken sınavlar oluşacaktır. Marifetin sizlerde olmadığını, Rabbimizin rahmetinin, marifetinin sizlerde tecelli ettiğini idrak ediniz. Sizlere indirilen haktandır, ilminiz haktandır. İlim haktan gelir, haktan verilir. İnsanlar birbirinden ilim alamaz. Sizler de kimseye ilim vermeyeceksiniz. Onlar yine sözlerini Rabbimize verecekler. Onlar yine Rabbimizden isteyecekler lütuflarını. Sizler sadece onlara yol göstericiliği yaparak ruh kardeşlerinizi yollarında dirayetli durmaları konusunda silkeleyeceksiniz. İşte sizlerden beklediğimiz eğitimcilik budur. Kimsenin üzerinde zorba, otorite olmanız değildir. Diyeceğimiz odur ki, bir gün sizlere derlerse ki, ilminiz nedir? Onlara deyin ki, bizim ilmimiz hakikatin ilmidir. Nedir hakikatin ilmi derlerse, onlara deyin ki, bizlerin kalbine doğrudan haktan indirilen kitaptır deyin. Rabbinizin katındaki kitap da nedir derlerse, onlara deyin ki, bizlerin kalbine indirilen hakikati mukaddesiyenin bölümlerindendir. Bizler böyle öğrendik Rabbimizden deyin.
Onlar diyecekler ki, sizler şahit oldunuz mu ki? Sizler kitabı gördünüz mü ki? Sizler hakikatin kitabından okuyabilir misiniz ki? Diyecekler. Onlara deyin ki, bizler görmeden görenlerdeniz. Bizler duymadan duyanlardanız. Bizler Rabbimizin verdiklerini bilenlerden, ona şükredenlerdeniz. Eğer ki Rabbimiz bizlere tam da şu anda isterse okutur, anda okutur. Yeter ki ol desin ve oldursun deyin onlara. Onlar derlerse ki sizlere, haydi okuyun o halde bizlere bir bölüm derlerse, onlara deyin ki, bizler sadece Rabbimizin dilemesiyle yaparız her şeyi. Onun ol demesiyle, onun oku demesiyle okuruz Rabbimizin adıyla. Sizler inanıp inanmamakta özgürsünüz. Sizler hakikatin ezgisini duyduğunuzda sizler de hakikatin ezgisine kapılırsınız. Onlar diyecekler ki, nedir bu hakikatin ezgisi? Onlara de ki Eda, hakikatin ezgisi Rabbinin katından tanıdığın o ezgidir. O ezgiyi öyle bir tanırsın ki, onun nereden geldiğini, onun sana neden geldiğini bilirsin. Onlara söyle Eda, sizlere küçük küçük cevaplar hazırlıyoruz gördüğünüz üzere. Sizlere sorulan bu sorulara aynı bu şekilde cevap vermelisiniz ki onlar cevabın nereden geldiğini, ikrarın nereden geldiğini bilsinler. Hatta bazen öyle anlar olacak ki Rabbimiz sizlere oku, ona mesajımı ilet diyecek, anlık okumalar yapacaksınız. Onlar okumayı da yanlış öğrendiler. İnsanlar birbirlerine sureler okumaya başladılar. Halbuki eskiden de tıpkı sizlerin insanlara yapmış olduğunuz gibi kalpten okumalar yapılırdı. Bu okumalar özellikle mana alemine yolculukları başlamış ve Rabbinin katından bir öğretici vazife almış olan ruhların dünyadaki ruh kardeşlerine yol göstericiliği amacıyla okumalar yapılmasıydı. Sizler zaman içerisinde özellikle hakikatlerin örtülmesiyle birlikte insanlar okumayı insanların birbirine okuması, ayetleri birbirine okuması şeklinde bilmeden anlamadan okuma şekline çevirdiler. Lakin özellikle katımızdan okuma tam da şu anda sizlerin yaptığı gibi bir okumadır. Tamamen kişinin ruhani boyutunu meleklerin indirmesiyle, Rabbimizin izniyle karşıdaki kişiye verilmek istenen mesajı anda okursunuz. Bu bir postacılık görevi gibidir. Öyle düşününüz. Sizde keramet olmaz ama mesajın geldiği yerde keramet sahibi, fazilet sahibi Yüce Rabbimiz vardır. Böyledir işte hakikati okumak. Hakikati okumak deyince sadece kitabını mı okuyacaksın sanırsın? İnsanları da okursun.
Evreni de okursun, kainatı da okursun. Görünen görünmeyeni de okursun. Görmene gerek yoktur, duymana gerek yoktur. Size yine bir hakikati, batılın içinden ayrılması gereken bir hakikati söyledik. Sizlere bunu açıkladık. İnsanlarsa birbirlerine sayılı olarak bir şeyler okuyarak şifa bulduklarını sandılar. Halbuki onların şifa bulmalarını Rabbimizin rahmetiyle sağladıklarını anlamadılar. Onlar okudukları için değildi. Rabbimiz çok merhametli olup onların haline acıyıp üzüldüğü için onlara rahmetinden ikramıydı. Onlar okumalarla iyileştik sandılar. Onlar kalpten Rablerinden isteselerdi, onlar bir yol göstermesini dileselerdi, mutlaka bizim Rabbimiz yolunu onlara gösterirdi. Onlara söyle Eda, gerçekten okumak, beni bir okur musun kelimesi nereden geliyor akledin bakalım. İnsanların zaman içerisinde bunu ritüele ve kalıplara sokmasıyla birlikte insanlar birbirlerini tamamıyla ezbere okudular. Okudukları hazır kalıp sözlerdi. Halbuki Rabbimizin özellikle mana boyutundan izinle öğreticilik vazifesi verdiği görevli ruhlar, onlar özellikle insanlara yol göstericiliği yapacakları zaman zaten okurlardı insanları. Kimisi sizler gibi kalbe inenleri okurdu, kimisi başka şekilde okurdu. Lakin okumalar her daim yapılırdı. Peygamberleriniz döneminde de bu tarz okumalar oldu. Onlara şifa için, özellikle onlara bilmedikleri bir konuda danışmak için gittiklerinde Rabbimizin izniyle görevli ruhlarımız onlara okumalar yaptı. O okumaları kalbiyle dinleyenler akledip aldı, dinlemeyenler de yanıldı. Diyeceğimiz odur ki katımızdan bir okuma yapıldığında sizlere muhakkak ki onun içerisinde sizlere bir rahmet, sizlere bir müjde vardır. Bazen de bir uyarı vardır ki gelecek olan o kötü gün gelmeden sizleri uyandıralım diye. İşte böyledir hakikat. Rabbinizin verdiği hediyenin farkına vardınız mı? Gün gelecek, insanları okuyacaksınız ama kalbinizden okuyacaksınız. Yeni gelen ruh kardeşlerinize yanlışlarını güzellikle anlatacaksınız. Onlara uyarılarda bulunacaksınız. Bu uyarının da bir müddeti vardır. Rabbimizin katında her şey müddetli olur. Zamana kısıtlamaz, lakin bir müddeti, bir süresi de olur. Şunu demek isteriz sizlere. Özellikle okuma yaptığınız insanlar, tarif verdiğiniz insanlar sizlerin okumalarını, sizlerin vermiş olduğu tarifleri dinlemez, bunun nereden geldiğini akledemez iseler bir süre sonra o kişilere yol göstericilik kapanır. Bu demek oluyor ki Yol gösterici olan Rabbimiz her daim insanoğluna yolunu göstermiştir. Lakin insanoğlu zamanla Rabbine soru sormak yerine, Rabbinin öğretilerini hayata geçirmek yerine onu kalıplara koymuş ve insanlar arasında ritüel adı verilen, tamamen şeytana hizmet eden kalıplaşmış döngüler oluşmuştur.